Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir canlı yayın konusunda size Minecraft videolarımın neden gelmediğini anlatacağım, açıklayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, Minecraft'ın gelmemesinin birinci nedeni modlar üzerinde çalışıyorum. Modlu survival çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden Minecraft gelmiyor. İkinci nedeni ise multiplayer'da survival yapmayı düşündüm. Onda da bazı kasmalar yaşıyorum. Onları düzenlemek için çalışıyorum arkadaşlar. Bu yüzden zaten gelirse de Realm'de çekebilirim. Realm. Minecraft Realm veya Hunger Games Survival Games, yani Hunger Games Survival. Her neyse, ikinci nedeni Minecraft'ın çok fazla kasıyor yani video çektiğimde, benim normal çektiğim ismi video çektiğim uygulamanın Screen Recorder artı 5. Onda kasıyor nedense. O yüzden sorun yaşıyorum yani. Başka veya arkadaşlar nasıl desem, Block Launcher'la çoğu modlar var. Yani yapacağım modlar Block Launcher. MCP NPC Master var. Ama o da şey yapıyor. Yani çok tüm modlar yok. Yeni sürümde gelen modların hepsi yok. Mesela yeni sürüm çıktı. 2 hafta sonra o yeni sürüm çıkan yeni sürümün modlarını şey yapıyor. Bu yüzden biraz kötü olmuş o arkadaşlar. Yani nedenler bunlar. <clears throat> Arkadaşlar, bu Dream League Soccer'ı da bıraktım. Yani bir ara video dışında maç yaparken oyundan attı. Tüm her şey silindi. Yani oyuna girdiğimde her şey silinmişti. Tüm adamlarım kayboldu. Tüm yaptığım maçlar, her şey. Yani bildiğin oyunu ilk yüklemiş haline döndü. Ben de sinirim bozuldu. Bu yüzden arkadaşlar yani sildim.